Merhaba arkadaşlar ve şimdi sizinle Türk olan futbolcuları tanıtmak istedim. İsterseniz şimdi başlayalım. Bu Eren Derdiyok. Tabi ne kadar eski arkasına yazıyor. Süper Final 2016 yılında Kasımpaşa'daymış. Türkiye'li gördüğünüz gibi. Forvet'te oynuyormuş. Şimdi geçelim. Yusuf Erdoğan Trabzonspor'da ve 2017 kartı. Bu. Bu 2020 kartı Merih Demiral. Juventus'tan bir adını unuttum da başka bir takıma geçmişti. Seneye tekrardan Juventus'a gelecek. Cenk Tosun Beşiktaş'a geçtiğinde ama tekrar Beşiktaş'tan gitmiş. Boyu 1.83, Türkiye'li bu da. Alparslan Öztürk bu 2014 yılında 1.86. Yaşı da 20. Genç ama yaşı da uzun. Boyu da uzunmuş yani. Bu Veysel Sarı Galatasaray'daymış. Defansmış 2014'teyken. Stoper yani. Türkiye'liymiş bu da. Gökhan Alsan orta sahada oynuyormuş. Türkiye'li aynı bu da. Bu da Rüştü Reçber. Artık futbol bıraktı. Eskiden Fenerbahçe'nin takımımızın kalecisiydi ama şurada zaten Fenerbahçe'nin ve milli takımın efsane file bekçisi yazıyordu. Efsane serisindeymiş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar futbolcu kartını tanıdık. İlk Eren Derdiyok'tan başlayıp Rüştü Reçber'e kadar. Yani görüşmek üzere. Hoşçakalın.